Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hatırlarsanız bir yol ifşadaki kodları vereceğim. 400'ü geçtik. Bu Bobby skinini de istiyorsanız bu da 1100 abonede. Neyse, hazırsanız hemen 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 kodları verelim. İlk önce Biyor Shop Part 1'deki kodları vereyim. Bu Biyor, Biyor 2, Biyor 3, Biyor 4 ve Biyor 5. Şimdi Alsa Kalk ve Alsa yeni göstereceğim. Alsa Kalk bu, Alsa ne bu. Videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz.